Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Artık e, maraton tamamlanmak üzere. Henüz bitmedi çünkü dil sınavı devam ediyor. Onunla birlikte artık iki, e, iki bin yirmi bir yılı üniversite maratonu, üniversite giriş maratonu tamamlanmış olacak. E, bugün e, A Y T'yi tamamladık. E, ama genel olarak değerlendirdiğimize baktığımızda e, bu yıl matematiğin yılı diyebiliriz. Yani bu e, zorluk hem lise giriş sınavında kendini gösterdi L G S'de, hem dünkü T Y T'de, hem bugün A Y T'de de yine belirleyici test eşit ağırlıklı ve sayısal alanda kesinlikle matematik. E, hele ki matematikte tabii ki bunları programın içerisinde e, daha detaylı konuşacağız ama hele ki on birinci sınıf matematiği bir hayli zordu. Yani çok çok zordu diyebiliriz. E, matematikte de on birinci sınıf konuları herhalde sonucu belirleyen e, sorular olarak karşımıza çıkacak. E, Türk Dili ve Edebiyatı'nda biraz şaşırtıcı e, tarz vardı. Yani e, altı yedi adet e, Türkçe sorusuyla karşılaştık. Bu da çok hazırlıklı olunan bir durum değildi. Daha ziyade hani e, edebiyatla ilgili sorular beklenirken daha Türkçe e, sorularıyla karşılaştı adaylarımız. Bu altı yedi soruya denkti ama e, Türk Dili ve Edebiyatı'nın güçlük derecesine baktığımızda orta, kısmen de zor. Yani e, iki arada bir derede e, gibi bir durum var. Matematik çok zordu. E, fen bilimlerinde fizik biraz zorladı. Fizikte birkaç soru zorladı ama kimya ve biyoloji adaylara e, biraz kolay geldi. Hatta geçen yılki e, kimya ve biyoloji sorularından biraz daha kolay sorularla karşılaştıklarını söyleyebiliriz. Sosyal bilimlerde sürpriz yoktu. Yani e, sosyal bilimler sorularında işte tarih bir, tarih iki, coğrafya bir, coğrafya iki ve felsefe grubunda adayları zorlayan sorularla pek karşılaşılmadı. Şimdi bunları konuşacağız ve bundan sonraki süreci konuşacağız. E, tabii ki e, sonuçların açıklan, e, açıklanmasına kadar, dört Ağustos'a kadar ne yapmamız gerekiyor? Bunları konuşacağız. Kimlerle? Rehberlik öğretmenleriyle, rehberlik uzmanlarıyla. Ankara'ya gidiyoruz. Ankara stüdyomuzda e, benim hocam yayınları rehberlik koordinatörü Sayın Can Köni hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocamıza hoş geldin diyoruz. Ve diğer değerli konuğumuzsa yine benim hocam yayınları rehberlik öğretmeni Sayın Bülent Tanık hocamız bizlerle birlikte. Şimdi Can Hocam, e, sınavın genel bir değerlendirmesini sizden de alabilir miyiz? Yani öğrencilerin psikolojisi nasıl? Çünkü bu e, geçen yıl üç aylık süreçte pandemi süreci ve uzaktan öğretim vardı. Bu yıl bütün yıl aynı sıkıntılar yaşandı. Ama geçen yıl üç ay olmasına rağmen üç tane iyileştirilme vardı. Şimdi bu yıl bütün yılı kapsayan sıkıntı olmasına rağmen hiçbir iyileştirilme yapılmadı ve sınavlar da geçen yıla nazaran oldukça zorlayıcıydı. Sizin fikriniz nedir?
Sadık Bey, öncelikle merhabalar diliyorum. Tüm sınava giren gençlerimize de sınavın en hayırlı şekilde sonuçlanmasını diliyorum. Tabii ki ailelerine de geçmiş olsun dileklerimi buradan sunuyorum. Selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok ilginç bir sınav sürecinden geçtik aslında. Şu açıdan çok ilginçti. Hiçbir daraltmaya gitmeden Ö S Y M sınavla gençlerimizi karşı karşıya getirdi. Aslında bununla ilgili zaten bize de geri bildirimi söylemişlerdi. Tabii ki baktığımız zaman özellikle matematik alanında geçen sene hiç sorulmayan türev, integral gibi konulardan bu sene beş altıya yakın soru geldi ve bu sorulardan iki tanesinin oldukça ayırt edici olduğunu görüyoruz. Yine coğrafya, tarih, felsefe ve sayısal bölüm diye tanımlanan fizik, kimya, biyoloji gibi alanlarda hiçbir şekilde müfredat sınırlandırılmasının olmadığını, A Y T kısmında on bir on ikinci sınıftaki kazanımların sınav alanı ile ilgili neredeyse tamamına değinildiğini görüyoruz. Ancak şunu net biçimde ifade etmek gerekiyor artık Sadık Bey. Ülkemizde iki bin beş iki bin altı yılından itibaren uygulanmaya başlanan çağdaş eğitim bir sonucu olarak Ö S Y M ve Milli Eğitim Bakanlığı bizden artık okuduğunu anlayabilen, anladığını yorumlayabilen ve bilgiyi kullanabilen bireyler yetiştirmemizi istiyor. Dolayısıyla sınavdaki sorular incelendiği zaman fizik bölümüyle ilgili sorulara zor diye ifade kullanıyoruz ancak fizik zümre başkanımızdan aldığımız geri bildirimler ışığında şunu çok net biçimde görebiliyoruz. Yeni nesil uzun ve yorumlama eksenli ancak bilgiye dayalı soruların olduğunu görüyoruz. Hakeza biyoloji alanında karşımıza gelen üç tane grafik yorumlama sorusu olduğunu görüyoruz. Kimyada yaklaşık altı yedi sorunun temel matematik alanındaki soruların direkt olarak sayısal işlemlerle disiplinler arası bir şekilde eşleştirilmesi gerektiğini görüyoruz. Ya da Türk Dili Edebiyatı'nda özellikle şiir tarzı ve metin merkezli bir soru tarzının ve öğrencinin bunlar tarafından yorumlanması anlayışını görüyoruz. Yani artık sınavın bilgi kısmını zaten hiçbir şekilde tartışmıyoruz. Ancak çok net bir biçimde bilgiyi bilmenin yeterli olmadığını, bilgiyi aynı zamanda yorumlayabilme yeteneğinin de gerektiğini Ö S Y M ve Milli Eğitim Bakanlığı bizden istiyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte gençlerimizin çalışma şeklini bilgiyi bilmekle beraber yorumlayabilme eksenini de çevirmesi gerektiğini ben buradan özellikle belirtmek istiyorum Sadık Bey.
Evet, şimdi Bülent Hocam e, geçen yıl e, T Y T'ye yarım saat ilave edilmişti. Edilmesine rağmen süre yetmedi. Yani adaylar e, bundan şikayetçi oldular. E, uzun paragraf sorularından yakındılar. Şimdi bu sene paragraflar çok fazla kısalmadı esasında. Ve çeldiriciler birbirine çok yakındı. Yani e, Türkçe'de Beş tane seçenekteki çeldiriciler birbirine o kadar yakındı ki adaylar bu sefer de bundan şikayet ettiler ve süre uzatılmadı. E, halbuki yüz altmış beş dakika olsaydı, yani yarım saat yine ilave edilseydi en azından adaylara psikolojik olarak bir destek sağlanmış olacaktı. E, yarım saat ilave edilse dahi e, en azından gene sen seçmeyi ve sıralamayı rahatlıkla yapabilirdin. Yani sonucu e, çok da fazla değiştirecek bir e, etken değildi. En azından adayları psikolojik olarak rahatlatacak bir unsurdu. Ne dersiniz?
Ee, Sadık Bey, öncelikle merhaba. Ee, benim hocam ailesi adına nazik davetiniz için teşekkür ediyoruz. Tabii şu an itibariyle sınav bitti. Herkesin derin bir nefes alması gerekiyor. Söylediklerinize öncelikle tamamen katıldığımı ifade etmek isterim. Keşke, evet, sınavın süresi arttırılsaydı. Ama elimizdeki gerçeklik var. Peki neden yine aynı sorunla karşı karşıya kaldık? Yani neden arkadaşlarımız sınavda süreyi yetiştiremediklerini, süreye karşı biraz daha süre olsaydı ben daha fazla net yapabilirdim dedi. Aslında hepsinin temeli yine aynı yere dayanıyor. Biz bunu daha önce bölüm arkadaşlarımızla da kendi aramızda da konuşurken hep söylüyoruz. Kitap okumak diyoruz. Bu çok artık klişe bir söz gibi düşünülüyor ama Ö S Y M'nin yeni yönelimlerini düşünürsek ya da ülkemizde geriye dönük on beş yıldan beri uygulanmakta olan çağdaş eğitim sistemini düşünürsek, eğitim sistemimizin ana teması belli. Okuduğunu anlayan, okuduğunu yorumlayabilen birey istiyor. Bunu sadece edebiyat kısmında görmüyoruz. Bakın matematik kısmında da görüyoruz. Ya da fizik kısmında da görüyoruz. Sınavın tüm kısımlarında bunu görüyoruz. Kişinin salt bilgiye sahip olması yeterli değil. O bilgiye sahip olacak, metni okuyacak, metni anlayacak ve metin içerisinde bilgisini kullanabilecek. Ha, süre. Eğer kişi bu sürece daha öncesinde dediğim gibi kitap okuma alışkanlığına sahip, okuduğunu hızlı şekilde anlayabilen, kavrayabilen, bu şekliyle hazırlanmış olsa aslında süre yetersiz ifadesini ben çok da doğru bulmuyorum kendi adıma. Ama özel koşullar var mıydı? Evet, vardı. Bu gözetilerek sınav süresi uzatılmalı mıydı? Evet, bence de sınav süresi uzatılmalıydı. Bu sonucu etkiler miydi? Aslına bakarsanız sonucu etkileme anlamında sizin de ifade ettiğiniz gibi psikolojik anlamda bir rahatlık sağlardı. Doğru. Yoksa sınav süresi otuz dakika daha az olduğu için ben bu sınavda şu kadar az net yaptım ya da sınav süresi <clears throat> otuz dakika daha fazla olsaydı ben şu kadar net yapacaktım ifadesi doğru değil. Sonuç itibariyle bakıldığında aslında yine benzer sonuçlar ortaya çıkacaktı. Yani sınav süresi otuz dakika eklendiğinde sınavda misal diyorum kırk tane net yapan kişi elli net yapacaksa otuz tane net yapan kişi de kırk net yapacaktı. Değişen bir şey olmayacaktı toplama baktığınızda. Bu gözle bakıldığında evet, psikolojik bir rahatlık sağlayabilirdi. Ee, Arttırılmalı mıydı? Evet, arttırılmalıydı. Bu rahatlığı sağlanması gerekirdi bence de.
Evet, burada e, baktığımızda e, hem adayların hem de velilerin esas ihtiyacı olan yani e, psikolojik bir destekti. Çünkü geçen sene üç ayla e, sınırlıydı bu pandemi süreci ve uzaktan öğretim. Bu yıl Eylül ayının işte ortasından itibaren aynı sıkıntı gittikçe arttı. Yani geçen yıl e, dahi on yedi gün kapanmamıştık. Şimdi bu zor bir süreçti. Ancak e, sınavlara baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S'de, e, Ö S Y M'nin üniversite sınavlarında bu e, şeyi e, kolaylaştırıcı yaklaşımı çok fazla göstermediğini gördük. Yani e, sorular bayağı bir e, zorladı adayları. E, deneme sınavlarında mesela T Y T'de deneme sınavlarında işte belirli miktarda net çıkartan öğrencilerin dün yüzde on, yüzde on beş daha az yapabildiğini gördük Can Hocam. Öyle değil mi?
Sadık Bey, kesinlikle katılıyorum. Ancak şunu belirtmeden geçmeyeyim. E, bu tarz standart başarı testleri dediğimiz sınavlarda, yani geçerli ve güvenilirliği yüksek olan sınavlarda, sınavla ilgili etmenlerin tüm adayları ortak düzeyde etkilediğini göz önünde bulundurduğumuzda, dolayısıyla herhangi bir adayın bundan olumlu ya da olumsuz etkilenmediğini çok net biçimde söyleyebiliriz. Yani bir sınav süresinin otuz dakika uzaması ya da sınavdaki sürecin işte belli oranda kısaltılması, sınavdaki bir sorunun çok zor ya da kolay olması doğrudan herhangi bir bireyi etkilemeyeceği gibi sınavın tamamını etkileyebilecek bir düzey olarak düşünülmeli.
Doğru.
Dolayısıyla bu tür değişimlerin herhangi bir adayı nasıl etkilediğinden çok sınavın genelini etkilediğini düşünerek yorumlamamız gerekiyor. Yani sizin söylediğiniz şeye kesinlikle katılıyorum. Ancak bu durumun etkisinin bireysel farklılıklara çok da yoğun bir biçimde etki ettiğini ben düşünmüyorum. Adayların şu saatten sonra artık ne yapıp yapamadıklarından çok sınavın geneliyle ilgili bir düşünme tarzına geçmeleri ve buna göre hareket etmelerinin çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet, doğru.
Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum.
Şimdi Bülent Hocam, daha önceki dönemlerde Ö S S, Ö Y S olduğu zaman Ö S S ile Ö Y S arasında bayağı bir fark vardı. E şimdi e, T Y T ile A Y T'ye baktığımızda mesela matematik testinde bugün matematik A Y T'deki matematik testinde T Y T soruları da vardı. Yani ikisinin iç içe e, girdiğini görüyoruz. Ö S S, Ö Y S'de böyle bir ayrım söz, e, söz konusuyken T Y T ve A Y T'de bunların iç içe girdiğini ve çok da fazla ayıramadığınızı görüyoruz. O zaman niye böyle iki ayrım var? Ne dersiniz?
Ee, Sadık Bey, şöyle ki ben de eski sistemle üniversite sınavına girmiş bir kişiyim. İlk basamak Ö S S, ardından Ö Y S, bin dokuz yüz doksan yedi yılında üniversiteye girişim yaptım.
E, tabii ki de bizim zamanımızda ilk basamak Ö S S sınavı gerçekten de sadece kişinin salt okuduğunu anlamasına yönelik bir sınavdı. Yani Ö S S sizden özel bir bilgi istemiyordu. İkinci basamağa giriyorduk. Baştan sona orada da sadece bilgi istiyordu. Yani şimdiki gibi okuduğunu anlamak değil de eğer o bilgiye sahipsen o soruyu yapıyordun. Böyle bir düzen vardı. Evet, haklısınız. Şimdi biz bize gelen geri, geri bildirimlere baktığımızda şunu çok net şekilde görüyoruz. Normalde e, öğrencilerimizin girmiş olduğu ilk kısımda T Y T'de A Y T tarzı bazı soruların olduğu görülüyor. Ve gerçekten de bu özellikle de matematikte, özellikle de matematikte kendini belli ediyor. Ciddi anlamda hem A Y T'de hem T Y T'de matematiğin çok zorlayıcı olduğunu görüyoruz. Bu özel koşullar göz önüne alındığında sonuç itibariyle şunu iddia edemeyiz. Örgün eğitim sürecinde olduğu gibi öğrencilerimizin sınıflarında buluştuğu, öğretmenlerinden birebir eğitim aldığı bir süreçten geçmedik. Çok ağır koşullarda sınava girildi. Bunun düşünülerek gerçekten de en azından e, T Y T'de matematik sorularının bu denli zor olmaması gerekirdi. Bakın A Y T için bir şey diyemem. Ama en azından T Y T'de soruların gerçekten de bu denli zor olmaması gerekirdi. Tabii bu zorluk ve kolaylık neyi etkileyecek? Buradan da şunu düşünmek gerekiyor. Bir sınav düşünün. Sınav içerisinde öğrencilerin beş ortalama yapmasıyla artı altı ortalama yapması ve bunun standart sapma üzerinde oluşturacağı sonuçlar düşünüldüğünde aslında yine bir şey değişmeyecek. Yani şöyle değişmeyecek. Bütün olay psikolojik. Bir önceki sınavda aday gidecek, otuz tane net yapacak, ilk yüzlük dilime girecek. Bir, bir sonraki sınavda aday aynı dilime girebilmek için yirmi beş tane net yaparak yine aynı dilimin içerisine girecek. Sonuç itibariyle yapılan netten ziyade ya da bu net sonunda elde edilen puandan ziyade acaba sınava giren kişinin başarı yüzdelik dilimi kaç olacak? Sorular her iki kısımda da zor olduğuna göre e, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu yıl yapılan sınavda daha az net ile e, adaylarımızın yüzdelik dilimlerinin bir miktar daha yükseleceğini, bakın bunu çok rahatlıkla da söyleyebiliriz. Ama şu konuda size sonuna kadar katılıyorum. Sonuçta bu sınav bir de psikolojik bir olgudur.
Tabii.
Keşke adayların girdiği ilk sınavda matematik soruları biraz daha kolay olsaydı. Bu konuda sonuna kadar haklısınız.
Doğru. Kesinlikle. Hatta biraz daha e, ileri gideceğim. E, hani bu eleştiri, normal bir eleştiri. E, Yargılama değil, eleştiri. E, sanki Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M e, bu e, pandemi süreci yokmuş gibi, her şey normalmiş gibi, uzaktan erişim e, herhangi bir soruna sahip değilmiş gibi, donanım ve erişim sorunu yokmuş gibi normal standartlarda her şeyi kabul etti. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı şunu da normal kabul etti. Yani bu süreçte, bu pandemi sürecinde e, ortaöğretim başarı puanı ne derece sağlıklı hesaplanabildi? Bu ara sınavlar ne derece sağlıklı yapılabildi ve sağlıklı değerlendirebildi? E, ve bunlar sınava ne derecede e, doğru bir şekilde yansıyabilecek? E, burada çok büyük soru işaretleri var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M sanki hiçbir şey yokmuş gibi, her şey e, güllük gülistanlık normal şekilde devam ediyormuş gibi hem ortaöğretim başarı puanını hem ara sınavları hem sınavların içeriğini normal şekilde kabul etti ve adaylara da e, sanki hiçbir şey yokmuş gibi soruları sordu. E, doğru mu Can Hocam, ne dersiniz?
Sadık Bey, yine sonuna kadar size katılıyorum. Normalde bu tür olağan dışı şartların yarattığı etkiler öğrencilere minimalize edilerek yansıtılmalıdır. Yani biz olağan dışı bir dönemden geçtik ve geçen sene iki bin yirmi Mart ayından beri yaklaşık pandemi süreci diye tanımlanan süreç eğitim sürecine yaklaşık on beş on altı aydır yansıdı. Öğrencilerimizin Milli Eğitim Bakanlığımızın bütün çabası ve bütün olanaklarını kullanarak oluşturduğu E B A sistemine ne kadar etkin biçimde katıldıkları, bu sistemden ne kadar etkin biçimde faydalandıkları bir kere gerçekten çok net biçimde ölçülmeliydi. Bunun dışında yüz yüze eğitim süreciyle bizim online eğitim süreci diye tanımladığımız süreçte oluşacak farklılıklar mutlaka sınav sürecine etkin biçimde yansıtılmalıydı. Bu nasıl olabilirdi? Dediğiniz gibi çeşitli alternatifler sunarak olabilirdi ama en azından öğrencilerimizi e, psikolojik olarak rahatlatabilecek düzeyde, Bülent Hocam'ın da dediği gibi bazı alanlardaki soruların daha kolaylaştırılması, bazı alandaki soruların öğrenciler tarafından daha rahat anlaşılmasını sağlayacağı şekilde bir yansıma sağlanabilseydi öğrencilerimiz en azından bu denli e, mutsuz olmayacaktı diyebilirim. Ya da ailelerimiz bu denli mutsuz olmayacaktı. Sonuçta hiçbir zaman on altı aylık süreçte sadece online olarak devam eden bir eğitim sürecinin çocuklardan, öğrencilerimizden tam verimlilik ile bu sınavı sağlıklı biçimde atlatmalarını beklemek mümkün değildi. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığımız bu konuyla ilgili elinden geleni yaptı. Ya da biz Benim Hocam ekibi olarak özellikle YouTube üzerinden öğrencilerimize bütün olanaklarımızı sunmaya çalıştık. Ama temas edebilmek, onlara anında geri bildirim verebilmek, onların eksikliklerini anında giderebilmek, öğrenme sürecine doğrudan dahil olabilmek çok daha etkin ve faydalı bir süreç sağlayacaktı. Ama biz on altı aydır bu süreci öğrencilerimize tam olarak sağlamadan onlara on altı aydır mükemmel bir eğitim veriyormuş gibi bir sınava sokup bunlardan bu şekilde muhteşem bir performans beklemeye çalışıyoruz. Maalesef bu durumun çıktıları Çok da olumlu olmayacaktır. Kesinlikle ve kesinlikle pandemi sürecinde yaratılan psikolojik ve bilişsel sürecin sınava mutlaka yansıması gerektiğini ben de aynı sizler gibi düşünüyorum zaten.
Evet. Evet, yani E B A'yı sadece tıklama sayısı olarak bir başarı olarak görmemek gerekiyor. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği gibi aynı zamanda öğrenciye bu hizmeti sınava hazırlık e, bakımından da çok iyi vermek gerekiyordu. E, bunu vereceğiz ki karşılığını da isteyeceğiz ama vermeden istemek e, çok mantıklı olmasa gerek. Şimdi Bülent Hocam, e, kalan süreçte e, adaylarımıza neyi tavsiye edersiniz? Evet, sınavlar bitti ama şimdi yeni bir e, sınav başlayacak. Bu sefer de tercih sınavları başlayacak. Ne dersiniz?
Tabii ki de e, sınav kadar, elde edilen puan ve sıralama kadar tercih de bir o kadar önemli. Çünkü geçmiş yıllarda da görüyoruz yapılan tercih hataları. Kişinin sadece bir bölümü başa ya da bir bölümü diğerinin arkasına koyması tüm hayatını etkileyecek bir silsilenin de başlangıcını oluşturuyor. Burada tercih süreci içerisinde biz çeşitli modellemeler üzerinde çalışıyoruz şu anda. Farklı yüzdelik dilimlerine göre ne tip modellemeler oluşturulabilir? Bunlar üzerinde çalışıyoruz. Bu süreçte elbette tüm öğrencilerimizin sonuna kadar yanında olacağız. Ama şu an itibariyle artık sınav bitti. Gerçekten de buna inanmak bazen zor oluyor. Bazen öğrencilerimiz bizi arıyor sınavdan sonra. Hocam diyor, sabah yine erkenden <laughs> kalktım diyor. Evet. Yine oturdum dersin başına çalıştım, inanır mısınız diyor. Bakın biz bununla karşılaşıyoruz. Diyoruz ki sakin olun, sınav bitti. Anneye babaya söylüyoruz, sakin olun, sınav bitti. Evet, sınav sonuçları dört Ağustos'ta açıklanacak. Belki daha önce açıklanır, Ö S Y M daha önce de açıklayabilir ve muhtemel on bir yirmi dört Ağustos arasında bir tercih süreci olacak. Bu süreçte tabii önce bir yüzdelik dilimlerin görülmesi lazım. E, yapılan netlere göre bir olumsuz tablonun da çizilmemesi lazım. Çünkü az önce söylediğimiz gibi her iki sınav da zordu. Muhtemelen geçen yılda da düşük olan netler maalesef bu yıl biraz daha düşük olarak karşımıza çıkacak. Ama dediğim gibi bu daha düşük bir netle e, arkadaşlarımızın daha iyi bir sıralama sağlamasını da gerçekleştirecek. Bir bunu göreceğiz. Sakin olacağız. Umutsuzluğa kapılmayacağız. Şöyle bir hafta, on gün şöyle güzelce bir dinleneceğiz. Çünkü sınav bitti. Yani bunu e, biz özellikle her seferinde söylüyoruz. E, belki yüzden fazla öğrencimizle görüştük. Bizi arayanlar oldu. Sesi ağlamaklı olan var. E, diyorum ya, elim ayağım titriyor, gerçekten de bitti mi diyen var. Çünkü gerçekten tüm hayatın bağlandığı bir sınav var. Ben bu kelime, bu ifadeyi kullanmaktan gerçekten de hoşnut değilim.
Evet.
Gerçekten de yanlış olduğunu da biliyorum ama öğrencimizdeki ve velideki algı maalesef bu. Bu dakikadan sonra bekleyeceğiz, sakin olacağız. Yüzdelik dilimlerin nasıl şekillendiğini göreceğiz ve tercih sürecinde biz zaten her daim onların yanında olacağız.
Evet.
Ee, Sayın Ö S Y M Başkanı, e, tabii ki esprili bir şey söyleyeceğim ama e, yapay zeka çağında yaşıyoruz, bilişim dönemindeyiz. dört Ağustos sonuçların açıklanması için olağanüstü derecede geç bir tarih. Tamam, araya bayram giriyor ama bayramın öncesi var, bayramın bir de bir hafta sonrası var. Yetmiyor, Ağustos'tan da dört gün daha alınıyor. dört Ağustos, e, az önce Bülent Hocam söyledi belki öne çekilir diye. Ben Ö S Y M Başkanı'na sordum. Biz dedi bunu ilan ettik. Değiştirme e, şeyi yok dedi. Yani dört Ağustos. Ancak değiştirin veya değiştirmeyin, tarih olağanüstü derecede geç. Yani bu dönemde dört Ağustos'ta sonuçların açıklanması e, yani çok kabul edilebilir bir şey değil. Bir de tercih dönemi niye belirsiz? Yani biz tercihleri hangi tarihte yapacağız onu bilmiyoruz. Devlet sırrı gibi saklanıyor. Halbuki bunun önceden açıklanması lazım ki herkes bilsin hangi tarihte e, tercihler yapılacak. Evet Can Hocam, ne dersiniz?
Sadık Bey, tercihlerle ilgili belirsizliğin yaratılması gerçekten öğrencilerimiz üzerinde ciddi bir kaygı yaratıyor. Ancak bizim bu süreçte geçen seneki verileri de göz önünde bulundurduğumuzda gördüğümüz bir şey var. Sayın Ö S Y M Başkanımız sınavın dört Ağustos tarihinde açıklanacağını belirtirse ve daha önce olmayacağını göz önünde bulundurursak biz tahmini tercih aralığımızın on bir yirmi dört Ağustos tarihlerinde olabileceğini düşünüyoruz. on bir yirmi dört Ağustos tarihleri arasında yapılacak tercihlerle Sayın Cumhurbaşkanımızın da on üç Eylül tarihinde üniversitenin açılabileceğine dair en azından bir temennisi var, tespiti var. İnşallah da bu şekilde devam edecektir. Gençlerimizin bir an önce üniversitelerde buluşmasını da biz de çok istiyoruz. on bir yirmi dört Ağustos tarihi sadece bir tespit, bizim tahminimiz. Burada önemli olan artık sınavın açıklanacağı tarihi biliyoruz ama tercihler için ayrılacak sürenin ne kadar olacağıdır. Bu tercihlerle ilgili sürecin ne kadar sağlıklı şekilde yürütüleceğiyle ilgili bir döneme gireceğiz. Ee, bizler de bu süreçte öğrencilerimize şu şekilde yardımcı olmaya çalışacağız aslında Sadık Bey. Benim Hocam kanalımızda, YouTube kanalımızda öğrencilerimize çeşitli yüzdelik dilimlere göre alternatifli tercih önerileri sunacağız. En azından bu dönemde yaşayabilecekleri sıkıntılarla ilgili onları nasıl doğru tercih yapılır, yüzdelik dilime göre nasıl hareket edilir gibi bir yönlendirmeye tabi tutacağız.
Evet.
En azından biz de onların bu kaygılarını bir nebze olsun Benim Hocam ailesi olarak azaltmaya çalışacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerli hocalarımıza e, katkılarından dolayı e, ve bilgilerinden dolayı. Şimdi kısa bir aramız var. Sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.